Buyurun.
Sesim iyi geliyor, güzel. Çünkü eğer iktidar olursanız bu ses bolca kulaklarınızda çınlayacak. Çünkü bu benim kişisel sesim değil, milletin sesi ve bu fırsatı sunduğu için Oğuzhan abiye teşekkür ediyorum ben hepimiz adına.
Teşekkürler. Sağ ol. Estağfurullah.
İsmim Mustafa Mert Akkaya, Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisiyim. Öncelikle hoş geldiniz. Seçime bir aydan az bir süre kalmışken bu konsepte sahip bir programa çıkma cesaretini gösterdiğiniz için sizi tebrik ediyorum. Soruma gelecek olursak, daha önce aynı kampanyada yer aldığınız isimlerden olan Meral Akşener yerine Ümit Özdağ ile ittifak kurma sebebinizi bir milliyetçi Hüdapar ile HDP arasında kalmamalıdır düşüncesine dayanarak gerçekleştirmiş gibisiniz. Bu şekilde gerçekleştirmeseniz bile altılı masaya HDP'nin dahil olmaması, diğer partiler gibi sadece destek göstermesi, ona rağmen Cumhur İttifakı'nda Hüdapar'ın resmi olarak yer almasına karşın bu beyanda bulunmak, Cumhur İttifakı'nı resmi olarak ötekileştirirken Millet İttifakı'nı yok yere ötekileştirmek, özellikle bir zamanlar yan yana olduğunuz Meral Akşener'in içerisinde olduğu Millet İttifakı'nın çıktığı her yerde terörü lanetlemesine karşın onlara terörle işbirlikçiler yakıştırmasını yapmak, sizi şu anda iktidarda bulunan ak değilsen karasın diyerek milleti ikiye bölen, bir kısmı ötekileştiren, hiçbir sağlam delile dayanmaksızın sadece FETÖ'cü diyerek binlerce insanın özgürlüğünü yok yere kısıtlayan yönetimden nasıl farklı? Öte yandan anketler ortadayken seçimi kazanacağınıza dair inancı hayalperest adayımız Muharrem İnce'den nasıl farklı yapar?
Teşekkürler.
Şimdi Meral Hanım, evet, beraber Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyaset yaptık. Sayın Akşener'le daha sonra MHP Genel Başkan adaylığı sürecinde yan yana ama rakip olarak yarıştık. Sonra bir de Türk Milliyetçileri Hayır Diyor diye bir platform kurup bugünkü başkanlık sistemini getiren anayasa değişikliğine karşı çıkan mitingler yaptık. Meral Hanım ayrı bir ilde, ben ayrı bir ilde, diğer arkadaşlarımız ayrı bir ilde.
Evet, biliyorum.
Şimdi bu arada sesiniz şuradan gelince gayri ihtiyari şu tarafa dönüyorum. <laughs> Şuradan mı birisi konuşuyor?
Milletin sesi arkanızda olacak.
Çocuk slogan için doğmuş. Çok iyi gerçekten.
Gerçekten.
<laughs> Harikasın.
<laughs> Şimdi arkadaşlar, ben niye aday oldum? Önce onu söyleyeyim. Ben 3 sene önce dedim ki ya arkadaşlar, bu demokrasi ne menem şeydir ki sol tandanslı insanlara Cumhurbaşkanı olma hakkını gayet normal tanıyor. İşte siyasal İslamcılar hakeza zaten 20 senedir Cumhurbaşkanı ve yeni Cumhurbaşkanı adayı. HDP işte Cumhurbaşkanı adayı çıkardı öncesinde, şimdi çıkarmadı. Bir tek Türk milliyetçilerine böyle bir hak tanınmıyor. Yani herkes Türk milliyetçilerine, ben Türk milliyetçisi ve Atatürkçü bir insanım ve Türkiye'de şöyle bir siyasal yelpazeyi sizle paylaşabilirim. 100 üzerinden bölersek %10 civarında bir HDP, iki aşağı iki yukarı topluluğu var. Bunun tabanı benim vatansever Kürt kardeşlerimden oluşan ama tabanı terör örgütüyle arasında çok da mesafe koyamayan bir yapı. %30'luk bir kitleyi, aslında %25 ama hani böyle düz rakam olsun diye söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin temsil ettiği ama sol ve sosyal demokratların oluşturduğu bir kitleden bahsedebiliriz. Yine %25-30 civarında siyasal İslam, biraz daha hadi muhafazakarları koyalım. Geriye kalıyor %30. Şimdi solun adayı var, siyasal İslam'ın adayı var. Türk milliyetçilerin neden adayı yok diye soru sorarak başladım bu işe.
Çünkü ben Türk milliyetçilerinin ufkunun daraltıldığını ve Türk milliyetçiliği fikriyatının bu ülkeyi yönetme arzusunda olması gerektiği iddiasını ortaya koymak istedim. Ve şunu söyledim. Benim derdim koltuk değil. Ben olayım, illa beni seçin. Hiç öyle bir derdim olmadı benim. Şunu ortaya koydum. Dedim ki üzerinde uzlaşılan bir isim olursa bir Türk milliyetçisi, Atatürkçü, Cumhuriyet değerlerine sahip, ben onu kayıtsız şartsız desteklemeye hazırım. Cumhurbaşkanı adayı olsam dahi çekilmeye hazırım. Yoksa o zaman kimse kusura bakmasın. Neden biz çantada keklik gibi olalım da, neden solun bir adayı olsun, neden siyasal İslam'ın adayı olsun, bizim adayımız niye olmasın? En azından birinci turda. Ve bu iddiayı bugün karşınızda 111.506 imza toplayarak Cumhurbaşkanı adayı olarak karşınızdayım. O kadar çok insan bana şu teşekkürde bulunuyor ki, ya demokrasiyi özümsemiş bir birey olarak bana bir seçenek sundunuz diyor. Bana bir seçenek sundunuz diyor. Ben bir Türk milliyetçisiyim ve Kemal Bey'e veyahut da Tayyip Bey'e oy vermek istemiyorum. Birinci turda en azından, eğer siz ikinci tura kalmazsanız birinci turda ben gönül rahatlığıyla size oy vereceğim diyor. Bu demokrasi için bir kazanımdır arkadaşlar. Anketlere gelecek olursak, evet haklısınız. Anketler peşin yargıyla Sayın Kılıçdaroğlu'yla Sayın Erdoğan'ı favori gösteriyor. Doğru. Ama öyle bir sistemdeyiz ki 20 yıllık Erdoğan iktidarı hepimizi yordu. Ama 20 yıllık Erdoğan iktidarı döneminde 20 yıllık Kılıçdaroğlu muhalefeti de hepimizi yordu. Sayın İnce de o muhalefetin bir parçasıydı. Son dönemde de Cumhurbaşkanı adayıydı. Neden Türkiye yeni bir tercihte bulunmasın? Neden? Siz bir genç olarak neden sizi 20 yıllık iktidar ve 20 yıllık muhalefet yönetsin? Neden sizinle yakın jenerasyonda dünyayı bilen, trendleri bilen, kavga dilinden uzak, toplumu kamplaştırmak istemeyen, toplumu kucaklaştırmak isteyen, bilim diyen, teknoloji diyen, üniversitede akademisyenlik yapmış, doktora yapmış, uluslararası sistemi bilen birisi neden sizi yönetmesin? Anketleri neden siz tepe taklak etmeyesiniz? Bu soruyu da ben size sorayım. Neden size dayatılanı siz seçmek zorundasınız ki? Gelin daha donanımlı birisini seçin. Türkiye, affedersiniz yani ben bu konuda iddialıyım. Daha donanımlı derken, ya gelin Türkiye'de bir defa da yani şu klasik köhne siyaseti bırakalım. Görüşünüzün, hepinizin görüşüne saygı duyuyorum. Samimiyetimle söylüyorum. Yani hangi görüşten olursanız olun, bu ülkenin birliğine, beraberliğine inanıyorsanız, siz şu yoldan gidersek daha başarılı olursunuz, öteki bu yoldan gidersek daha başarılı oluruz gibi bir çizgi farklılığımız var ise, ya gelin hep beraber daha donanımlı bir Türkiye'yi beraber yönetelim.